Şimdi geldi 6 ayın üstüne giriş yap yani. Olacak şey değil aslında, başlamamak lazım da. Öyle de videoya giriş mi olur? Oo.
Taktik çalışma yapıyorum. Şey
Yine para bitti. Yani 6 ay sonra para bitti artık. 6 aydır kendi kendime konuşmadım. Kameranın karşısına geçip bir şeyler söylemedim. Cümleleri biraz böyle uzatabilirim veya kelimeleri yanlış söyleyebilirim. Kamerayı harbiden değiştirmem lazım. Baksana benim tipim normalde böyle değil beyler. Ben üst düzey bir yakışıklı. Sanki mağarada yaşadık 6. Atıcı hayatı gibi bir şey. Böyle bir oyun buldum. Bunu oynayacağız. Bu arada hiç oynamadım beyler. Buradan başla diyoruz. Evet, hiç oynamadım ama işte 29 saniye oynamışım. Yani hiç oynamadım derken bunu kastetmişim. Tamam bu ya bu. Zorluk normal iyidir. Başla hadi başla. Tam geldin demek, sen etrafa bakın. Bunu okumama gerek yok. Okuma yazmanız vardır diye düşünüyorum. Aramızda 10 yaşında çocuklar da var ama al git. Al git, tamam, bu durum da kötüymüş. Bakalım. Şimdi 580 ilk fiyatı sen ver bakalım. 580 bunun tahmini varsa ben buna 1000 derim.
Çok minik çizikleri var.
Sana son fiyat o da olur. Olur olur. Olur, al git. Oyunun amacını anlatmayı unuttum. Ve hiçbiriniz de söylemiyorsunuz. Öyle geldiniz izliyorsunuz mesela. Sizde olan bir şeyi mesela senin bir para var. Bende de işte mesela nasıl sen diyorsun ki işte bende 5 lira var. Ben bunu o zaman sana en fazla 5 verebilirim. Ben diyorum ki sana satmıyorum mesela. Tahmin 880 dolar diyor. 880 nadirlik sıra dışı, durum kötü. Sıra dışıysa nadirliği severiz öyle işleri. 200 veririm ama. Ya bunu alın da gidin tamam be kardeşim. 2750 olur. O da olur. Al git ya, tamam al. 2019 yılında ben bunu pahalıya satarım istiyorsan. Bak her şeyi çok iyi. Nadirlik sıra dışı, durum iyi. Mükemmel bir parça, anladın mı? 5000. Yo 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 git. Tamam yürü git lan o zaman. Günaydın, ben Uyutu şurada parçayı almam benim için çok önemli. Pazarlığa hazırlan. Tamam. Gel. Gel gel. 2600 iyi para da 6000. İlgilenmiyorum. Çer çöp getirip satmayın şu dükkanda artık ya. Aç bakayım. Dükkana iyi gider deyip bak tuvalet fırçası getiriyor. Şimdi ya bir şey diyeceğim olmayacak. Sen kaç para senin şey? Daha açmadım ha, daha açmadan bakıyorum. Bu özel bir parça, özel bir üretim. Derece şık bir üretim. Yani işte esnaflıkla bir de konuşmak da önemli. İnsan konuşamayınca anlatamıyor. Vermiyorsan git kardeşim git. Ne oldu lan? Kabul mü ettim? Şanslı bir adam. Tamam, gel bakayım. 1420 diyor. 2000'e ben buna var ya. 1600 ya. Tamam al senin olsun al. Al git al git tamam al git. 1850 ödenen 500 ise ben bunu 2000'e satarım sana. Ticaret be. Esnaflıktan biraz anlar. O bu iyi bir şey. Bu ne kadar? 7600 diyor. Anlaştık ya tamam 6400 iyi para verdik ona ama işe yarar o.
Armut Junior En Nesyri geldi.
Eşsiz bir parça var diyor. 1000 dolar diyor. Bunu 600'e ver bana ya.
800 İnsan bir hani bir teklif daha sun bir şey de ne hemen gidiyorsun mesela. 300'e ver bunu ya, tamam. 4 500'e ver tamam ya. Tamam 520'ye ver ya, tamam ya. Ya tamam buna 1000 ver git ya. Yine o alalım. Yani hiçbir şey kalmadığı için mecbur alacağız zaten. Oha bu da kaza gelmiş, 510 diyor. 4600 diyor tahmin, alırız. 12800. Aldım ya. Aldım gitti ya. İyi para verdik ama iyi para kazanırız onunla. Satarız tabii ki. 19 az önce 20'ye satamamıştım. Şimdi 19.200'lük teklif var. O zaman 25'e satarım. İyi, tamam. Arttırdım dükkanı. Cepte para kalmadı. Belini vereyim sana ya. 1408 çok diyorsun. Oo yok artık. İlgilenmiyorum. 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 Çer çöp ne varsa yine getiriyorsunuz. Bıktım artık bak. Budur. Beyler biliyordum bunun geleceğini biliyordum işte. Ondan dolayı satmadım ben bunu ya.
Belcim belcim ey sen diyorum.
Ne bu? Tebrikler, bölgede bu iş yapan en iyi ikinci Beyler birinci kim?
Hafif bir ego var mı sizce?
Skin the color of bark.
Gerçekten harika bir video oldu.